Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Pek kıymetli Erkam Radyomuzun dinleyicileri, pek kıymetli Erkam T V'mizin izleyicileri. Bugünkü sohbetimize başlamadan öncelikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, mücella, pak ruhu şeriflerine, Ehl-i Beyt'inin, Ashab-ı Kiram Hazretlerinin ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazretlerinin ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına, içinden geçtiğimiz zor günlere karşı karşıya bulunduğumuz bela ve musibetlerin halas olup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu nefis ile mücahede olacak. Biliyorsunuz mücahede ve cihat iki türlü oluyor. Birisi e, savaş meydanında yapılan cihat ki buna Kur'an-ı Kerim kıtal der. Bir de nefsimizle nefsimizin e, aşırı arzularını frenlemek için yaptığımız mücahede. Tabii ki e, mücahede Kur'an-ı Kerim'de e, bazı ayetlerde geçiyor. Ankebut suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Uğrumuzda mücahede edenleri yollarımıza iletiriz. Gerçekten Allah iyilik edenlerle beraberdir. Allah muhsinlerle beraberdir. Gerçi muhsin kelimesine biz e, sufiler daha çok ihsan makamına erişmiş insan manası veririz. Ne demek ihsan makamına erişmiş insan? Sanki Allah'ı görüyormuş gibi kulluk eden, yaşayan insan demektir. Esasında seyr-i sülûk dediğimiz hadise de bir bakıma mücahedenin sistematik şeklidir muhterem kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu babamız Adem Aleyhisselam'ı cennette yarattı. Ve e, cennette onunla olan alakalı ayetlerde Adem Aleyhisselam direkt olarak ilahi hitaba muhatap oldu. Rabbimiz ona pek çok ayette e, kendisine bizzat hitap etti. Ne var ki Adem Aleyhisselam cennet nimetleri arasında yasak olan ağaca yaklaştığı için, yani midesine e, bir bakıma e, mağlup olduğu için şeytanın iğvasıyla Havva validemizle beraber, şeytanla beraber cennetten bu yeryüzüne düştük.
Peki dönüş nasıl olacak cennete? Yüce Rabbimiz dönüşün haritasını özellikle şu Ramazan ayında bize çok daha kolay e, kılmış. Öncelikle e, midemiz e, sebebiyle cennetten çıkarılmıştık. Bu mübarek ayda öncelikle midemizi bağlıyoruz. Bırakınız e, haramları, şüphelileri, Allah'ın helal kıldığı rızıklarımızı dahi e, yemiyoruz. Mevlana Hazretleri buyuruyor ki, kıyamet günü diyor, oruç tutan e, saime, mümine şahitlik eder. Der ki ya Rabbi, bu kulun senin için yemeden içmeden kesildi. Bırak haramı, şüpheliyi, helal rızıktan dahi el etek çekti e, der diyor. Şimdi ilk problem olan midemizi böylece kontrol altına aldık. Esas mesele, esas problem şeytan-ı lainin insanı kandırması, yoldan çıkarması idi. Hadiste geçtiği üzere Ramazan ayında bütün şeytanlar zincire vurulur. Yani cennette sahip olmadığımız avantajı bu dünyada o avantaja sahip olduk. En büyük düşmanımız olan e, şeytan da zincire vurulmuş oldu ki o bizi e, efendim kandırmasın, bizi e, yoldan çıkarmasın. Peki e, şöyle bir soru sorulabilir muhterem e, kardeşlerimiz. Denilebilir ki e, madem e, şeytan eli ayağa bağlandıysa niye hala insanlar suç işliyor, haram işliyor, günah işliyor? Bunun sebebi daha çok nefisten geliyor. Yani imtihan vesilesi olduğu için nefisin eli ayağa bağlanmıyor. Onun elini ayağını bağlamak işte bizim mücadele etmemiz, bizim e, vazifemiz olan bir iş. Yoksa şeytan bağlanmış durumda. Hakikaten Ramazan ayında muhterem kardeşlerim bunun e, farkına varabiliyoruz. Normal zamanlarda e, diyelim ki çok fazla infak edemezken Ramazan ayında daha bir cömertleşiyoruz. İnfaklarda bulunuyoruz, zekatımızı hesap edip Ramazan ayında vermeye çalışıyoruz. Fitre zekatını efendim vermeye çalışıyoruz. Demek ki Ramazan ayında infakın önündeki engeller kalkıyor. Normal zamanlarda namazımızı belki vaktini geçirerek kılarken Ramazan ayında beşe beş katıyoruz. Beş vakit namazımızı, gerçi şu anda bu virüs sebebiyle cemaatle kılamasak da evlerimizde daha ilk vakti girer girmez namazlarımızı eda ediyoruz. Bu namazların üzerine teheccüd namazını, kuşluk namazını, evvabin namazını, gece namazlarımızı muhterem kardeşlerim ilave ediyoruz. Teravih namazı kendimiz de olsa veya ailemizle beraber teravih namazını eda ediyoruz. Demek ki namazın önündeki engel de kalkıyor.
Büyük şehirlerin şartlarında bazı günler e, Kur'an-ı Kerim okuma imkanımız belki fazla olmuyordu. Ama bu mübarek ayda Kur'an ile aramızdaki engeller de kalkıyor. Çünkü şeytan olmayınca pek çoğumuz en az bir kere hatim ediyoruz. Bazı kardeşlerimiz e, teravih namazını kılarken hatim etmeye çalışıyor. üç beş hatim eden pek çok e, kardeşimizi duyuyoruz. Demek ki bu ayda e, Allah-u Teala bütün bize bu ibadetleri kolaylaştırıyor. Diğer aylarda olmadığı kadar bu ayda hayır yapmak, iyi insan olmak muhterem kardeşlerim kolaylaşıyor. Zaten buna binaen İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, sene boyunca bir mümine gelen bütün hayır ve bereketlerin kaynağı Ramazan ayıdır diyor. Bir insan diyor Ramazan ayının hakkını verirse, onu güzel ihya ederse sene boyunca diyor o Ramazan'ın bereketi devam eder. Ramazan ayında güzel Kur'an-ı Kerim okuyan sene boyunca güzel Kur'an-ı Kerim okur. Ramazan ayında efendim infakta bulunan sene boyunca infak etmeye devam eder. Çünkü bu ay sanki müminler için askeri bir tatbikat gibi düşünelim. E, düşmanın eli ayağı bağlanmış, biliyorsunuz askeri tatbikatlarda düşman temsilidir. Karşımızda gerçek düşman yoktur. Ama askerin elinde gerçek silahlar, gerçek mermiler vardır ki bu rahat zamanında düşman ile savaşmayı öğrenelim diye. Aynen, aynen aşı gibi düşünün. Aşı da biliyorsunuz zayıflatılmış mikrop diyorlar. İşte Ramazan ayında muhterem kardeşlerim bize Allah-u Teala bu tatbikat fırsatını veriyor. Şeytanın eli ayağı bağlanmış, bize de her türlü ibadetler kolaylaştırılmış. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, eğer diyor bir insan Ramazan'ı darıltırsa, Ramazan ayının hakkını veremezse o insana yazıklar olsun diyor. O insan hakikaten bütün seneyi de diyor zayi etmiş olur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Muhterem kardeşlerim, bu sebeple tasavvuf erbabı, gönül erbabı insanlar e, Ramazan ayına özel bir ehemmiyet verirler. Ramazan ayı gelince müthiş bir sevinçle bu ayı böyle bir on bir aylık yoldan gelen misafir gibi karşılarlar. Her gecesini, her gündüzünü hayırla, Kur'an'la, namazla, zikirle e, efendim değerlendirmeye çalışırlar. Hatta şunu söylesek e, yanlış olmaz. Tasavvuf demek muhterem kardeşlerim, Ramazan ayını bütün seneye yaymak demektir. Ramazan ayında oruç tutuyoruz. E, Sufiler de sene boyunca en azından pazartesileri, perşembeleri oruç tutmaya çalışırlar. Oruç tutma imkanı olmadığı günlerde de e, fazla yeme içme yoluna gitmeyerek riyazat yaparlar. Az yemeye, az içmeye, az konuşmaya, az uyumaya çalışırlar. Hakikaten muhterem kardeşlerim, Ramazan ayında bu az uyuma bereketini de görüyoruz. Teravihimizi kılıyoruz. Belki saat ilerliyor. Buna rağmen e, yani işte sufilerin seher dediği e, şu anda sahura seve seve zamanında kalkabiliyoruz. O yüzden e, Ramazan ayındaki sahuru sufiler seher olarak bütün seneye taşımışlar. Nasıl ki bütün e, mümin kardeşlerimiz Ramazan ayı boyunca dikkatle sahura kalkıyorlar, e, maddi manevi gıdalarını alıyorlar. Sufiler demişler ki madem bu bereketli bir andır, bunu bütün yıla dağıtalım ve e, sabah namazı vakti girmeden önce kalkıp Rabbimizin huzurunda teheccüdümüzle, zikrimizle, evradımızla hazır bulunalım e, demişler. Bu sebeple muhterem kardeşlerim, Ramazan ayının bereketini bütün sene yaşamak e, durumundayız. Evet, şimdi Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede ne demişti? Bizim yolumuzda cihad edenleri biz yollarımıza ulaştırırız. Bize gelen, bize vasıl olan yola o mümin tutunmuş olur. Zaten biliyorsunuz en büyük e, Allah'a giden yol, yüce kitabımız Hablullahil Metin diyoruz biz e, Kur'an-ı Kerim tabiriyle. Ve Ramazan ayında zaten e, Kur'an-ı Kerim'i de fazlasıyla okuyoruz. Ama muhterem kardeşlerim, belki burada yapılması gereken bir mesele daha var. Kur'an-ı Kerim'in sadece zahirini okumakla yetinmemeliyiz. Belki ailemizle beraber oturup Kur'an saati düzenleyip o e, vakit içinde Kur'an'ı bir e, güvenilir tefsirden okuyarak manasını da anlamaya çalışmalıyız. Tabii ki hatimler çok önemli ama İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki manası anlaşılarak bir ayet okumak ve o ayeti hayatımıza tatbik etmek Kur'an-ı Kerim hatmetten, hatim etmekten daha iyidir diyor kardeşlerim. Çünkü Allah-u Teala bu kitabı bize esas yaşamamız için göndermiş. Tabii ki okuyacağız, ilim sahibi olacağız ama e, eğer yaşamazsak, Kur'an-ı Kerim'in ahkamını ihmal edersek o zaman da hakikaten büyük bir vebal altına girmekteyiz. Bugün maalesef e, bu konuda biraz gayretlerimizin az olduğunu görebiliyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'i çokça okumaya çalışıyoruz. E, hatimler, mukabeleler dinleniyor, yapılıyor. Ama Allah-u Teala bize gönderdiği bu mesajda, bu kitapta bize hangi emirleri göndermiş, hangi şeyleri bize yasaklamış, bunları bakıyorsunuz bazen e, ihmal edebiliyoruz. Evet kardeşlerim, mücahedenin en önemli unsuru Allah'a tam kullukta bulunmak. İbadetlerimizi eksiksiz yapmak, Allah'ın haramlarından kaçınmak, emirlerini yerine getirmek. Ayet-i kerimede Estağfirullah ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin buyruluyor.
Ölüm sana erişinceye kadar Rabbine kulluk et. Hiçbir zaman ölüm gelmediği sürece bize bu dünyada rahat yok. Zaten e, bu dünyada rahat etmeyi düşünmek gafilce bir e, plan. Çünkü Allahu Teala bize bu dünyada çalışmayı e, ve ahirete rızık e, biriktirmeyi bize e, emretmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde "Dünya mezra'atul ahire." Bu dünya ahiretin tarlasıdır buyurmuş. O yüzden biz bu dünyaya ekmeye geldik. İnşallah bu ektiğimizin tohumlarını ahirette biçeceğiz. Mevlana Hazretleri'nin buyurduğu gibi bu dünyada buğday ekersek ahirette buğday biçeceğiz. Bu dünyada arpa eken ahirette arpa, bu dünyada diken eken ise ahirette diken biçecek. Mevlana Hazretleri çok güzel bir e, hikaye anlatıyor Mesnevisinde. Adamın birisi evinin etrafında diyor dikenleri varmış. Diken e, bitmiş demek ki. Şehrin valisi gelir gider dermiş ki bu zata, kardeşim bu dikenleri sök. Adam dermiş ki ya Allah'ın günleri çok. Ben de genç bir adamım, inşallah ileride ileride her gün erteliyor o diken sökmeyi. Yani nefisle mücadeleyi erteliyor. Diyor ki Mevlana Hazretleri, ne ilginç ki diyor. O dikenler her geçen gün kök salıyor, gövdesi kalınlaşıyor. Bu adam da zayıflayıp yaşlanıyor. Bir türlü de nefis mücadelesine, mücahedesine girişmiyor. Muhterem kardeşlerim, bu ayda inşallah özellikle Ramazan ayında ibadet şuurunu bütün seneye yayacak şekilde edinmek durumundayız. Maalesef bazı kardeşlerimiz namazlarını ihmal edebiliyorlar. Hele bu ay büyük bir fırsat namaza başlamak için. Ahlakımızı güzelleştirmek. Tabii ki burada Mevlana Hazretleri'nin esas kastettiği bir de dikenden kastımız cimriliğimiz, gadabımız, öfkemiz, kıskançlığımız, dedikodu alışkanlığımız. Esas bu kötü ahlakları terk etmek gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda eğer bir insan diyor dedikodu yapmaya devam eder, ona buna zarar vermeye devam ederse boşuna aç kalmasın diyor. Ramazan ayı sadece midemizi tutma ayı değil. Biz oruç tutacağız. Oruç da aynı zamanda bizi diğer kötülüklerden alıkoyacak. Öfkelenmekten alıkoyacak. Dedikodu etmekten alıkoyacak. Hele muhterem kardeşlerim, bu e, virüs e, vesilesiyle karantina altındayız. Evlerimizde vakit geçiriyoruz. E, boş işlerle uğraşmaktan, efendim e, olmadık e, filmler, şunlar bunlar seyretmekten uzak durmamız gerekiyor. Çünkü biz bu dünyaya Kulluk etmeye geldik. Allah'a kul olmak için geldik. Çok kısa bir zamanımız ve çok büyük fırsatlar var elimizde. Bu kısa zamanda en büyük fırsatları yakalayarak Rabbimizin huzuruna dönmek durumundayız. Eğer bu vaktimizi israf edersek, vaktimizi yerli yerince kullanmazsak kendimize yazık etmiş oluruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde insan diyor kendisine verilen iki büyük nimet hususunda aldanmıştır. Nedir bu iki büyük nimet? Birisi sağlık, ikincisi boş vakit. Hakikaten muhterem kardeşlerim, bu e, sağlık konusunu belki Allahu Teala bu e, virüs vesilesiyle tekrar bize verdiği nimeti hatırlatmış oldu. Bir zamanlar istediğimiz gibi gezip dolaşırken, camilere giderken, efendim cumaya giderken, bakın şimdi gidemez olduk sağlık e, sebeplerinden dolayı. Pek çok e, insan e, bu e, virüsten etkilendi, hasta oldu, vefat etti, şehit olmuştur inşallah vefat eden mümin kardeşlerimiz. E, diyeceğim bu sağlığımızın kıymetini belki e, yeterince bilemiyorduk. İnşallah bu vesileyle tefekküre vesile olsun. Tekrar sağlığımıza kavuştuğumuzda camilerden kalmayalım. Cumamızdan kalmayalım. Hayır işlerine koşuşturmaktan hiç kalmayalım. İkincisi demiştik muhterem kardeşlerim, boş vakit. Hakikaten Allah'a giden seyri sülük yolunda bizim için en önemli e, silahtan birisi de vakit. Sufiler diyorlar ki vakit kılıç gibidir. Sen onu kesmezsen o seni keser. Sen Allah ile meşgul olmazsan şeytan seni başka işlerle meşgul eder. Bu sebeple kardeşlerim belki bu karantina bize bol bol vakit veriyordu. Daha evvel yapamadığımız kadar Kur'an-ı Kerim okumak, daha evvel yapamadığımız kadar dini kitaplar okumak, daha evvel yapamadığımız kadar zikir evratla meşgul olmak için Allah bize büyük bir fırsat verdi. Gelin bu karantina günlerini fırsata çevirelim. İbadete çevirelim, kulluğa çevirelim inşallah. Sakın ha boş işlerle, lağviyatla, efendim olmadık e, filmlerle, televizyon e, dizileriyle bu güzel ayı, bu bereketli zamanı israf etmeyelim pek muhterem kardeşlerimiz. Peki bu mücahedenin başka bir boyutu nedir? Estağfirullah vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebdile. Rabbinin adını an, bütün varlığınla yalnız ona yönel. Muhterem kardeşlerim, zaten tasavvufun aslı zikirdir. Tarikatların en önde gelen eğitim metodu Allah'ı zikirle ömrü, her anı tamamlamak, dilimizi devamlı zikrullah ile ıslak e, tutmaktır. Hele bugünlerde vaktimiz daha da bol. Allahü Teala bütün bu kardeşlerimize, dinleyicilerimize, izleyicilerimize zikirle meşgul olmayı nasip eylesin.
Yine bir ayet-i kerime nefis mücahedesiyle alakalı yaptığımız küçük olsun büyük olsun her türlü iyi ve kötü işin karşılığını göreceğini söylüyor Yüce Rabbimiz e, Zilzal suresinde. Estağfirullah. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah. Zerre kadar hayır işleyen onun karşılığını mutlaka görür. Tabi bunun karşısında zerre kadar şerli, kötü iş işleyen de onun karşısını yine ahirette görecektir. Bu sebeple muhterem kardeşlerim hiçbir fırsatı küçük büyük demeden kaçırmayalım. Bu fırsat bazen bir komşumuza pide hediye etmek, ikram etmek olabilir. Bazen bir vakıf ve kuruma e, ikramda, infakta bulunmak olabilir. Bazen bir e, darda kalmış kardeşimize yardım etmek olabilir. Bir yakınımızı, bir ahbabımızı telefonla arayıp hal hatır sormak olabilir. Esasında salih bir mümin, gerçek mümin e, iyilik avcısıdır. Her an acaba şu vakitte hangi iyiliği yapmak daha yerinde olur diye e, bir güzellik peşinde, güzellik avında olan e, kimsedir. Allah-u Teala cümlemize hayır fırsatlarını yakalamayı nasip eylesin. Hakikaten muhterem kardeşlerim, zamanımızda da bu hayır kapıları sonuna kadar açıktır. Belki Osmanlı'nın güçlü döneminde gelseydik dünyaya, ordularımız bütün dünyada zafer kazanıyor, vakıflarımız harıl harıl infakta bulunuyor. Bu kadar fırsatımız olmayabilirdi. Belki çevremizde fakir bulamayabilirdik. Ama bugün hakikaten bütün dünya İslam aleminden yardım bekliyor. Müslümanlar bizden yardım bekliyor. Tebliğ, cihat, mücahede hepsine sonsuz oranda bugün ihtiyaç var. Esasında bu da bizi bıktırmamalı. Tam tersine bizi sevindirmeli muhterem kardeşlerim. Evet. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de yine şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve mâ tukaddimu li enfusikum min hayrin tecidûhu indallâh huve hayran ve a'zama ecra. Hayır olarak kendiniz için önceden ne gönderirseniz onu Allah katında daha hayırlı ve mükafatı daha büyük olarak bulursunuz. Hele muhterem kardeşlerim, bu mübarek günlerde yapılan hayırlar Allah katında kat kat fazla şekilde ecir inşallah bize getirecektir. Bu sebeple bu dünyayı ahirete bir hazırlık olarak görelim. Ee, ölmeden önce, gözlerimizi kapamadan önce ne kadar fazla hayır, namaz, ibadet, Kur'an gönderebilirsek onu kendimize kar sayalım muhterem kardeşlerim. Bu manada e, sadaka sıdk kökünden geliyor. Sadaka vermek insandaki sıdkı gösteriyor. Niye? Çünkü ahirete kesin imanı olan bir insan Bire e, bir verip de on alacağını bilen bir insan e, hayır yapmaktan, infaktan kaçınır mı? Kıldığı namazın e, ecrini ahirette kat kat fazlasıyla alacağını bilen bir insan namaza tembel tembel kalkar mı? Orucun biliyorsunuz ki e, o kadar muazzam ecri var ki Allah katında e, onun diyor sevabının karşılığını ancak ben veririm diyor. Melekler de bilmiyor. Bugün tuttuğumuz orucun mükafatı, karşılığı nedir? Bunu bir Allah biliyor, başka hiç kimse bilmiyor muhterem kardeşlerim. Bu kadar muazzam bir ibadet fırsatı bize verilmiş. O yüzden inşallah elimizden geldikçe kendimiz ibadetlerimize dikkat ettiğimiz gibi e, aynı şekilde aile efradımızı, yakınlarımızı, komşularımızı da bu güzelliklere davet edelim. E, çok ilginçtir. Yüce Rabbimiz e, Tahrim suresinde diyor ki Estağfirullah ve murahleke bis salati vestabir aleyha la nes'eluke rizga. Sen diyor aile efradına namazı emret. Ve bu konuda çok sabret. Yani bir kere söyledim kılmadılar, iki kere söyledim artık vazgeçtim yok. Her an her dakika çocuklarımızın peşinde olalım kardeşlerim. Özellikle buluğ çağına yeni, yeni ermiş evlatlarımız belki bu konuda birazcık tembellik gösterebilirler. Peşlerine düşelim. Evlatlarımızı e, oruç tutmaya e, alıştıralım. Çünkü Allahü Teala diyor ki aile reislerine, aile büyüklerine sizin vazifeniz ailede dinin yaşanmasını mümkün kılmak. Peki e, efendim rızık ne olacak? Diyor ki Rabbimiz biz sizden rızık istemiyoruz. Rızkı veren biziz. Tabii ki hepimiz çalışacağız, gayret edeceğiz ama rızkı veren Allah'tır muhterem kardeşlerim. Bütün insanlık bir araya gelse güneşin verdiği bir günlük ışığın bedelini ödeyemeyiz. Allah-u Teala güneşi bedava göndermiş. Bütün insanlık bir araya gelse, bütün paralarımızı toplasak bir günlük yeryüzüne düşen yağmurun ücretini ödeyemeyiz. Bunu Allah-u Teala bedavadan vermiş. Toprağı bedavadan vermiş. Bizden istenilen sadece az bir gayretle bu toprağı eşeleyip sürüp ekmek. E, bunun e, karşılığını veren Allah. Yoksa biz rızkı haşa kendimiz kazanmış, kendimiz yetiştirmiş değiliz. Bunun da inşallah farkına varalım. Gerçek vazifelerimizi unutmayalım. Bu konuda İbn Ataullah el-İskenderani Hazretleri buyuruyor ki ben diyor insanın, insanın haline şaşarım. Kendisine garanti verilen hususlarda hep bir heyecan, kaygı, endişe içindedir. Kendisine garanti verilmeyen hususta ise müthiş bir emniyet ve huzur içindedir. Nedir muhterem kardeşlerim? Allah'ın bize garanti verdiği şey, Allah'ın bize garanti verdiği şey rızıktır. Allahü Teala bütün dabba dediğimiz yeryüzünde kımıldayan her canlının, solucanın, efendim en toprağın altındaki e, hayvanatın üstündeki aklı olmayan hayvanatın rızkını veren Allah'tır.
Bize düşen o zaman rızkımızı, e, rızık peşindeki endişelerimizi azaltmak, bütün e, himmetimizi rızka vermemek, ailemizin, e, etrafımızın İslam'a yönelmesi için gayret e, göstermektir. Evet. Yine Yüce Rabbimiz bizim bu konuda teşvik etmek için diyor ki, hayır olarak ne yaparsanız Allah onu bilir. Bakara suresi ayet iki yüz yetmiş üç. O yüzden kardeşlerim bu ayları hayır yapmak için bir fırsat olarak kollayalım. Ee, yine bir hadis-i şerif var. Buhari Rikak hadis-i şerifi. Her kim bir dostuma düşmanlık ederse ben de ona karşı harp ilan ederim diyor Yüce Rabbimiz. Demek ki e, iki kesim var harp ilan edilen. Birisi faiz yiyen insanlar, ikincisi Allah'ın dinini yaşayan insanlara yapılan e, eziyet. Geçenlerde Diyanet İşleri Başkanımız e, zinanın büyük bir günah olduğunu söyledi. Koca koca e, yani bu memlekette bazı efendim işte avukat büroları, avukatlık e, şehirlerinin bu kurumları da böyle şey mi olur falan diye e, baskı yapıyorlar. Hakkı söylediği için. Aman ne olur e, Allah dostlarının yani e, İslam'ı yaşayan insanların aleyhinde bulunmayalım. Bulunanların da yaptığı işin ne kadar tehlikeli olduğunu kendilerine anlatalım. Bu işin sonu çok tehlikelidir. Allahü Teala bir insana harp ilan ederse o insan asla iflah olmaz. Hızla devam edecek hadis-i şeriflerimizde diyor ki Peygamber Efendimiz bu hadiste, kutsi hadiste Allahü Teala'nın ağzından kulum kendisine farz kıldığım şeylerden bence daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık kazanamaz. Demek ki muhterem kardeşlerim önce farzlar. Beş vakit namazımız, orucumuz, efendim zekatımız. Hakikaten zekat da çok ihmal edilen bir vazife. Ramazan'a inşallah cömertlik duygularımızın kabardığı bu zamanda zekatlarımızı da hesap edelim. E, nisap miktarı altına malik olan e, veya o ölçüde e, servete sahip olan kardeşlerimiz de zekatlarını bu ayda seve seve inşallah versinler. Peki farzları yaptık. Başka ne yapacağız muhterem kardeşlerim? Kulum bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Nihayet ben onu severim. İşte nafilelerimiz nedir kardeşlerimiz? Kıldığımız teravih namazları, gece namazları, zik, zikir, e, efendim, e, zekat dışında verdiğimiz infaklarımız, bunlar da nafile ibadetlerdir. Ancak bunları yaparsak Allah'ın sevdiği bir kul olabiliriz. Yoksa bedelini ödemeden, efendim inşallah maşallah diyerek zekat vermeden, infakta bulunmadan, oruçlarımızı güzelce tutmadan, namazlarımızı dikkatle eda etmeden kardeşlerim Allah'ın sevdiği bir kul olamayız. Her şeyin bir bedeli var. Bedeli ödenmeden hiçbir şeye sahip olmak mümkün değil. Hele hele bu talip olduğumuz şeyler çok önemli ve çok büyük şeylerse. İnsanlar bazen basit bir eşya için bile Bir bedel ödüyorlar. E büyük bir cennet diyoruz biz şimdi biz. Sonsuz bir cennet muhterem kardeşlerim. Sonsuz cennete girmek için de şüphesiz ki bu dünyada çok çalışmak, farzlarımızı yerine getirmek, nafile ibadetlerle meşgul olmak durumundayız ki tarikat erbabı, büyük Allah dostları, şeyhler, meşayih bunu organize etmişler. Günü planlamışlar. Seher vaktinde başlayan günümüzde Allah zikirle, teheccüdle başlıyor günümüz ve bütün gün boyunca Kur'an'la, infakla, insanlığa hizmetle, sohbetle gün devam ediyor. Böylece cennete ve cemalullah'ı e, görmeye müşerref olma kabiliyetine sahip olmamız bizden isteniyor muhterem kardeşlerim. Yüce Rabbimiz bu mübarek ayda dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştığımız bu güzel hayırları işlemeyi hepimize nasip eylesin. Oruçlarımızı, teravihlerimizi, namazlarımızı, infaklarımızı kabul eylesin. İnşallah bu vesileyle hepimizi e, ahirette, cennette Peygamber Efendimizin havzının etrafında buluştursun. Allahü Teala tuttuğunuz oruçları, tutacağınız oruçları, sahurları, bütün ibadetlerimizi kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.